Evet, bir başka denememize devam ediyoruz. 10. denememiz arkadaşlar. Soruyu okuyun. Soru 1'i. Konum zaman grafiği, yer değiştirme ve alınan yolu sormuşlar. Burada arkadaşlar yine konum zaman grafiğinde hata yapmak istemiyorsanız bir sayı doğrusu çizmelisiniz. Ortaya 0'ı koyalım. İlk konumu artı 10, yani burada 80'e gitmiş. Artı 80 şurada bir yerde olsun. 10'dan 80'e gittiğinde şöyle okla gösterin. Buradan da 50'ye gelmiş. 50'ye geldiğinde şu şekilde 50 de burada bir yerde olur. Alınan yolu nedir? Aldığı mesafe, kat ettiği yol, attığı adım sayısı gibi düşünebilirsiniz. Burada 50 adım atmış. Burada 80 adım atmış. Toplamı nedir gibisinden düşünebilirsiniz. Aldığı yol böyle. Yer değiştirme nedir? İlk konumdan son konuma çizilen vektördür yer değiştirme. Yani 10 ile 50 arasındaki vektörümüz. Soru birimiz böyle. Soru 2'ye bakıyoruz. İş yapan ve yapmayan kuvvetler. Biz biliyoruz ki iş kuvvet ile yolun çarpımıyla bulunabilir. Ekstradan mesela burada işimize yaramayacak ama son enerjiden ilk enerjiyi çıkararak da bulabiliyorduk. Şimdi burada kuvvet ile yol arasındaki ilişki. Kuvvet, yol aynı yönlü olabilir, zıt yönlü olabilir ve kuvvetin bir tane bileşeni yol ile aynı yönlü veya zıt yönlü olabilir. Fakat bunlar birbirlerine dik olmamalılar. Dik olurlarsa iş yapılmaz diyorduk. Soru 3'e bakalım. Bir ısı sıcaklık sorusu. Soruyu okuyun arkadaşlar. Ben önemli noktalarını söyleyeyim. Isıl dengede diyor. Isıl dengede ise tahta zemin ile seramik aynı sıcaklıktadır. Yani ikisi de 10 santigrat derecededir. Isıl dengenin anlamı budur. Sıcaklıkları eşit. Bir tanesinde ayağı daha çok üşüyormuş. Hangisinde? Seramik zemine bastığında. Yani şu ayak daha çok üşüyormuş. Bunun nedenini nasıl açıklayabiliriz diye soruyorlar. Sıcaklık farkı. Bunu verdiğim bilgilerden anlayabiliriz. İkincisi ısı. Isı nedir? Bir maddeden bir başka maddeye verilen ya da alınan enerji. Bir maddenin ısısı olur mu? Seramiğin ısısı. Yoksa iç enerjisi mi demek lazım? Isı iletim hızı bir maddeden bir başka maddeye ısını aktarım hızı. Bunu sormuş. Aktarım hızı ısının iletim hızı.
Peki soru 4'e bakıyoruz. Soruyu okuyun arkadaşlar. Basınç kuvvetleri eşit ne demektir? Katılarda basınç kuvveti ağırlıktır. Yani bunların hepsinin ağırlığının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Hepsinin 1 kilo veya 1 Newton veya 1G veya 1P ağırlığına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Peki basıncı nasıl bulacağız? Basınç birim yüzeye düşen ağırlıktır, kuvvettir diyebiliriz. Katılarda basıncı hatırlarsanız ağırlık bölü taban alanıyla bulabiliyorduk. Eğer kenarları düz olarak yükseliyorsa M'de mesela bunu HDG'den de yorumlayabiliyorduk. Sizin için kolay bir soru. Soru 5'e bakalım. Okuyun arkadaşlar soruyu. K lambasından ne yapmışlar burada? K'ya paralel başka lambalar eklemişler. İki tane çizelim yeterli olur. K'daki akımın nasıl değişeceğini soruyorlar. Akımı Ohm kanunundan yorumlayabiliriz. V eşittir I çarpı R'dir. K'nın gerilimi, potansiyel farkı, K'nın direnci ve K'dan geçen akım. Şimdi biz biliyoruz ki paralel bağlamada üreteç ile lamba paralel bağlıysa voltları eşit olur. Potansiyel farkları eşit olur. Yani üretecimiz 1 volt ise K'ya 1 volt gelir. Başka paralel dirençler bağlanırsa acaba K'nın voltu nasıl değişir? Artar mı, azalır mı, değişmez mi? Eğer volt artıyorsa akım artar. Azalıyorsa akım azalır. Değişmiyorsa akım değişmez. Peki soru 6'ya bakalım. Bir madde ve özellikleri öz kütle sorusu. Arkadaşlar burada baktığımız zaman grafiğe K'nın öz kütlesi turuncuyla çizilmişler. L'ninkinden daha büyük olduğunu görüyoruz. Biz biliyoruz ki mor deve M eşittir D çarpı V veya dede muzu böl de ver. Şimdi buradan yola çıkarsak K için yazarsak mesela MK bölü VK K'nın kütlesi bölü K'nın hacmi eşittir değil, büyüktür L için ML bölü VL diyebiliriz. Mesela birinciye bakalım. VL büyüktür VK ise mesela buraya bir sayı verebilirsiniz. VL'nin daha büyük olduğu VK'dan. Mesela K'ya 1 dersin, buna 2 dersin. Doğru olabilir. Yani K'nın kütlesi daha büyük olabilir. Mesela K'ya atıyorum 100 versek, L'ye mesela atıyorum 50 versek. Doğru olur mu? 100 25'ten büyüktür. Doğru oluyor. Bu öncülleri bu denklemde yani kendiniz değer vererek doğrulayabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Soru 7'ye bakıyoruz. Yay dalgalarında hız neye bağlıydı? Arkadaşlar eğer yayımız kalın ise, burada bir konu özeti yapalım. Hızımız az. Eğer yayımız ince ise, buna hafif de diyoruz, hızımız fazla oluyordu. Ama sadece buna bağlı değildi. Yayı geren kuvveti de bağlıydı. Eğer kuvveti arttırırsak hız artar idi. Eğer kuvveti azaltırsak yayda oluşturduğumuz dalganın hızı azalırdı. Bu bilgilerden yola çıkarak soruyu çözebiliyoruz. Yani burada genlik, genişlik, dalga boyu, frekans, onlara ihtiyacımız yok. Peki soruyu işaretleyin arkadaşlar. Cevapları okuyorum. Şuraya yazmıştım. Evet. 1. Edirne, Denizli, Ceyhan. 4. Ceyhan, Adana, Edirne, Ceyhan. Evet. Tartışmak istediğiniz soru olursa yazabilirsiniz yorumlara. İnşallah full yapmışsınızdır. Konuda inşallah bilmediğiniz bazı şeyleri öğrenmişsinizdir ya da hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum arkadaşlar.